Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Üst koridorda Cho'gath oynuyoruz. Karşımızda Aphelios var. Elo'muz plat dört, plat üçe çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Dostlar, Aphelios karşılaşması benim için oldukça zorlu. Ancak ormancı tanıdıklarım var. Bana savaş eşlik ediyor ormanda. Selamlar dostum.
Selamlar abi. İyi bir oyun olsun.
Sağ ol dostum. Teşekkür ederim. Savaşla birlikte güzel işler yapacağımızı düşünüyorum diyeyim. Dostlar, Aphelios karşılaşması oldukça zor benim için. Aslında ben mid geçmiştim. Zed'in karşısına almıştım. Ee, çoğu ancak Sett benden rica etti. Dostum dedi, değişebilir miyiz dedi. Olur dedim. Haydi bakalım değişelim. Ee, Sett bana doğru bir geliyordu. Kayda devam ettireyim mi diye bir baktım ama Sett maalesef geri döndü. Zed'in yanına derken tamam. Ee, dostlar serin sakin kalalım. Savaşı bekleyelim. Ondan sonra devam ederiz. Haydi bakalım. Dostlar, lane'de tekrar yerimi aldım. Bu sefer Aphelios'un... Ee, aha Aphelios yedim bu sefer seni.
Evet.
Aphelios. Aphelios. Aphelios al sana. Al sana. Al bunu da. Al bunu da. Ben de çıktım mı? Maalesef çıkamadık. Maalesef çıkamadık. İyi olmadı. Yakındı yakındı dostlar. Neyse. Dakika dörtte altı farmımız <laughs> var. Tam olarak dakika farm yapacağız neredeyse. bir iki birde skorumuz var. Devam. Dostlar, level altı oldum. Aphelios'a bir bakıyorum. Şöyle bir Q, bir sustur. Çalışmaya başla. Haydi Cho. Haydi Cho. Cho, bir Q daha atar mısın oraya dostum? Aphelios'u da yersin. İş görür. Dostlar, bu ilişkinin adını koyalım artık. Bütün <laughs> oyun altı dakikadır bana inanılmaz bir eziyet çektirdi lane'de. İntikamımızı almayı başardık. Level altı olduğumuz gibi iş görür diyelim. Şimdilik bizim takım beşe üç önde. Maç bizim için iyi gidiyor diyebilirim. Bizim de yirmi üç farmımız var. Şu farmı da biraz toparlarsak bu iş tamamdır. Haydi bakalım. Dostlar, Sett bana doğru gelirim diyor ancak Aphelios sanki geri çıkıyor gibi. Eğer bir kendini gösterirse orada bir bakmak istiyorum. Sett'le birlikte bir şey yapabilir miyiz? Sett, yakala onu, getir bana. Getir onu bana Sett. Tamam, yok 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 yok. Ee, bence burada artık Sett kıvama getirdiyse bu Aphelios'a dalma vakti gelmiştir diyebilirim. Karşı takımda Mel iyi oynuyor gibi gözüküyor dostlar. Bir bakalım, üç sıfır birlik temiz bir skorla.
Abi ejder alıyorlar.
Tamam dostum, ee, biz Aphelios'u yiyeceğiz. Sett. Ama ben onu yiyecektim Sett ya. Aşk olsun. <laughs> <laughs> Set aldı, bizim yemeği götürdü. Madem öyle bir tane mini diyelim şuradan. Şuraya bir Q. Ee, buraları temizleyelim. Dakika dokuzda kırk sekiz farmımız, iki iki ikide skorumuz var. İş görür diyelim. Haydi bakalım devam. Dostlar T P'mizi attık. Şu Q tutar mı? Tutar. Bir yavaşlattı bizi ancak çalışıyoruz. Bir tane daha Q. Bu da tutar. Gel buraya Aphelios.
Abi Master sana gelebilir.
Tamam dostum, tamam. Gelsin bakalım o Master'ı da bir <laughs> onun da bir hesabını keseriz. Ee, Aphelios'u bir kere daha yemeği başardık. İş görür diyelim.
Çıktı abi adam burada.
Ne? Valla hadi o zaman. Savaş geliyorum. Savaş dayan. Dayan diyorum ama savaş yedi bitirdi şeyi ya, Master'ı. Anam ıskaladım, ıskaladım. Ben onları ıskalamasam savaşın e, durumu bu kadar kritik olmazdı. Z bize doğru bakıyor. Bir şey çıkar mı diye bir şöyle bir kayda devam edeyim. Çok bir şey çıkacağını sanmıyorum. Tamam. Aha savaş uçtu. Takılalım, takılalım peşine.
Tamam abi.
Tamam. Şöyle bir şeyler yapalım. Bu midde bir oyun olacak belli ki. Bir sustur. Ah ah vuramadım, vuramadım ama Ignite'a gitti. İş görür, iş görür. Tamam.
Ben atlamayacaktım ya, elimden kaydı hep.
<laughs> Temiz dostum, eline sağlık. Şöyle bir şey yapsam olur mu? Yok. Tamam. Ee, bir adım geri atalım dostlar. Aphelios bize çalışıyor ancak çok bir faydası olmayacaktır. Set geliyorum diyor. Savaş geliyorum diyor. Biz bu Aphelios'a öyle bir dalarız ki burada neye uğradığını şaşırır. Al sana tap Aphelios. <laughs> Nereden görüyorlar bunları bilmiyorum ama dostlar, e, bu Elo'nun hareketleri, bu Elo'nun işleri değil bunlar. Neyse, e, maç bizim için güzel. Bir minion yiyelim. Ondan sonra şu kuleye biraz çalışacağız. Master'ın bir şey yapacağını ben çok sanmıyorum ama eğer olur da bana vurursa Torn... Aa, yok. Tamam çıkalım. Bir sustur, bir Q, bir tane de şöyle vursak. Haydi güle güle Master olur. Haydi güle güle Master olur. <laughs> Z de elinden geleni yaptı. Ancak nafile. Ee, dönelim. Alışveriş yapıp devam edelim. Haydi bakalım. Dostlar, Aphelios bizim kuleye çalışıyor.
Evet, evet.
Şöyle bir hafiften yanaşalım. Bakalım bir şeyler yapacak mı? Yok. Galiba artık saygı göstermesi gerektiğini anladı diye düşünüyorum ben. Şöyle şurayı hafifçe iteyim. Savaşta ejderi aldı. Ee, ben de şu üstteki kuleyi çıkartırsam eğer oyundaki ilk kule olacaktır ki bence çıkarmamız da mümkün. Şöyle bir yanaşalım bakalım neler olacak. Aphelios yakala. Aphelios bunu da yakala. Bunu da yakala. Bir de bir de bu, bir de bu, bir de bir de bana bir tane de kuleye iş görür dostlar, iş görür. <laughs> Haydi bakalım. Hem kuleyi aldık hem Aphelios'u aldık. Ee, tadından yenmedi. Varus'un killing spree olması. Alt koridorda dört bir iki oynuyor. Mel üç sıfır dört oynuyor. Beni biraz korkutuyor açıkçası. Neyse dönelim. Alışveriş devam. Dostlar.
Direkt gelirim.
Savaş geldi. Aphelios'u fırlattı. Ben zıplatamadım. Eyvah eyvah. Ben zıplatsaydım Aphelios oradan çıkamazdı. Tamam, çok sorun değil, çok sorun değil. Şöyle bir kayda devam edeyim. Olur da eğer bir Q tutturmayı başarırsak bence Aphelios'un işi biter derken yok. Q'yu tutturamadık. Oo, oo neler oluyor? Hop, yam yam. Tamam. Tamam. Oynar mıyız Master'a diye bir bakıyorum. Yok. Eee...
Farmlarını biraz abi vergi kestim.
Afiyet olsun dostum. Sorun yok, sorun yok. Şöyle şöyle bir devam ediyorum üst koridora doğru. Ee, dostlar, Aphelios'un durumu vahim. bir yedi oynuyor. Tamam. Z de iki dört. O, o, oradan da iyi. Set de iyi iş çıkardı. Eğer bu alt koridoru tutacak bir plan program yapabilirsek bence bu iş olur. Ee, maç on yediye on üç bizim takımın üstüne devam ediyor. Ancak daha Varus'la karşılaşmadık. Bakalım karşılaştığımız zaman ne olacaktır diyeyim. Ah dostum, ah dostum, ah. <laughs> Tamam, bir susturalım şöyle hafiften, bir tane daha vurayım derken Z döndü bile. Ben de şöyle hafif hafiften vadiye mi geleyim?
Abi bana gel vadiye gel.
Seti satayım mı? Set zaten öldü dostum.
Yersin abi ses sat.
Ee, yerim ama anca on saniye yerim. Ha, sen de zaten yeni başlamışsın. Haydi bakalım.
Evet, yeni başladım.
Ee, biz vadimizi yiyelim, devam edelim. Dostlar, Aphelios'un yanında hemen yerimizi alalım. Şöyle bir yaklaşalım, bir susturalım. Aphelios, anam ulti multi bir şeyler açıyor bu. Nasıl olacak Aphelios? Olmuyor işte dostum, olmuyor. <laughs> Aphelios'u çıkarmayı başardık.
Abi vadi de açarım.
Vadiyi açalım mı dostum? Tamam. Ee, ancak ben bir rest alayım, T P ile geleyim. Haydi bakalım, tamam. Dostlar, alt koridorda yerimizi aldık. Şöyle bir Q. Q'yu ıskaladık. Tamam. Q'ya yapacak bir şey yok. Kuleye çalışıyorum. Aha, artık Mel burada.
Abi çıkalım.
Çıkalım mı?
Bura kalabalıklaşacak.
Tamam. Ee, yalnız sette gelirim diyor. Savaş. Şöyle bir daha bir bakayım bir tur.
Tamam.
Bir daha bir bakayım bir tur. <laughs> Susturu yiyince kalıverdi Master. Q'suna güveniyordu muhtemelen bir şeyler yaparım diye. İş görür diyelim. Ee, Sett burayı zorluyor ama Sett bence biraz fazla zorluyorsun dostum. Biraz fazla zorluyorsun. Biz şuraya savaşa yardıma gidelim. Ee, buraya bir Q atsam. E, no, nom nom ne oldu? Sesi geldi. Maalesef kendisi işe yaramadı. Savaş atladı, birileri yakaladı. Bakalım bir nom nom çıkarabilir miyiz buradan? Eyvah. Ee, Varus çok fena.
Kesin ulti yedi.
Varus çok fena. Ee, ben buradan hafif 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 yavaş yavaş şöyle bir şey yaparsam ama orayı fena yaparım. Fena yaparım. <laughs> Haydi Sett, yakala onları, yakala. Çok güzel shutdown var Sett onda.
Bir Q çıktı ancak Kai'Sa tamamladı. Hemen orta koridora dönelim dostlar. Bol aksiyonlu bir oyun. Dakika on dokuzda yetmiş dokuz farmımız, dokuz üç beşte skorumuz var. Ee, ikinci kuleyi aldık ortadan. İş görür diyelim. üçe şöyle hafiften bir başlayacağız. sekiz saniyeye Mel doğuyor. Z'de şöyle bir şey yapsam, bir sustursam. Ondan sonra bir adım geri atalım. Kuleyi fazla tanklayamayız. Canımız biraz az. Tamam. İnhip yok, inhip yok. Bir tane totem atalım, çıkalım. Bir alışveriş devam. Hadi bakalım. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Atakan'a başladım. Yanımda Lulu ve Kai'Sa var. Smite'ım dediğim ultim bin dört yüz seksen üç vuruyor. İş görür diyelim. Alt koridorda bizim takım takılıyor. Neredeyse tamam. Hoppa, bir stack daha aldık. on stack olduk. Dakika yirmi için hiç fena değil. İş görür diyelim. Aynı zamanda minyonlardan da daha üç stack daha alma hakkımız var. Şöyle alt koridora doğru hafif hafif yanaşıyorum. Aphelios burada. Kendisi zor bir maç geçirdi. iki dokuz oynuyor. <laughs> Kai'Sa perişan etti Aphelios'u. Artık iki on oynuyor kendisi dostlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Ee, karşı takımın full A D olmasına olmasından güç alarak ben de ne kadar zırh item varsa hepsini toplamaya başladım. Şimdi burada çalışmaya başladık. Yalnız bu Varus benim için çok tehlikeli dostlar. Varus çok tehlikeli ancak bir dodge atayım diyeceğim ama şöyle bir şey yapsam Varus yok. Bir dodge buna, buna da yok. Ee, Lulu, Mel'in ultisi beni keser. Derken Varus'un Q'suna yattık. O sırada Savaş atladı Varus'un yanına. Var mı ona bir destek? Lulu geliyor. Savaş tek başına bir mücadele halde. Lulu ile birlikte çıkarmayı başardılar. Hatta Zed'i de tuttular. İş görür dostlar, iş görür. Kai'Sa da orada. Tamam. Master'a bir şey yapabiliyorlar mı? Ee, Master'a Lulu'nun böcek yapması lazım. Yoksa orası zor. Tamam. Ee, kötü bir savaştı dostlar. Hadi bakalım. Tamam. Dostlar konumumu aldım. Üst koridordaki beslememizden sonra karşı takıma bir ümit verdik. Zed'in buraya geldiğini görüyorum. Yok, Zed fikir değiştirdi. Sett bu tarafta. Sett dostum, burası totemli. Ancak bende bir Q var. İş görür. Şöyle bir tane vursam. Bir tane daha vursam. Tamam. Sen bir gel. Sen bir gel. Ondan sonra şuraya bir Q yapsak, bir sustursak, musustursak bir şeyler. Hepsini ıskaladık. <laughs> Hay Allah'ım, tamam tamam. İş görür, iş görür. Şöyle hafiften konumumu alayım. Ortadaki inhibi çıkarmaya çalışalım. Ee, gözüm savaşta, savaşta yanımda. Bunu çıkardık. Yukarıya devam edelim. Dakika yirmi dört, on bir dört yedilik bir skorumuz var. Maçta yirmi iki otuz üç ee, bir skorla devam ediyor. Ancak bizim baskımız güzel dostlar. Tamam Mel, sal beni ne olur. Mel vuruyor yalnız. Al Mel. Almadı. <laughs>
Ejder dönebilir mi?
Ee, tek, tek başıma inhiya çıkarmaya çalışıyorum ama vallahi tuttu bu.
Gerçekten mi? Ben döner o in inhiyi alırım. Alamadım. Alamadım. İnhi kaç çar? yirmi. <laughs> Ay Allah'ım ya, bizim takım var mı ya? Bir şeyler yapabiliyor mu? Yok. Devam dostlar. Dostlar bizim takım savaş halinde. Ben şöyle T P'mi atayım oraya doğru. Takımımıza bir yaklaşalım şöyle hızlıca şuradan koş koş çok koş. Ayağına taş değmesin dostum. Ee, yaklaşıyoruz. Oyunu kapatabilir miyiz? Bence biraz.
Baron dönelim.
Baron mu diyorsun?
Evet abi.
<laughs>
Oo, set yakaladı.
Set aldı götürdü. Şu ilhibi almak için dostlar can vermiştik. Hadi bakalım. Bu, bu işi de tamamlamış olalım. Şöyle mide, mide doğru geldim. Gözüm burada Zed'de. Bir fırsatını bul. Aha susturdum. Vur. Yedim lan. Bir tane daha vurayım. İş görür, iş görür, iş görür. Şöyle şuradan da uzaklaştık mı? Tamam. Varus bana çalışıyor. Set onu çekti. Şöyle bir Q. Bir sustur. Q'yu ıskaladık. Ancak... Ee, ancak çıkarmayı başardık diyeyim. Savaş dostum. Eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Böyle hiçbir şey yapmadım abi zaten ama ben teşekkür ederim asıl taşıdığın için.
Hadi bakalım. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük bu kadar.